Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. yirmi altı Haziran iki bin yirmi beş duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Nasıl sizlerle beraberiz? Oo, bu akşam on numara beş yıldız bir akşamdı. Kadıköy'de geçirdiğim bir akşamdı. Kadıköy'de mekanlara takıldık. Alemden aleme aktık diyeceğiz. Yalan söyleyeceğim. Belirli mekanlara takıldık. Bir alama muhabbeti yaptık arkadaşlarla. Keyifli bir akşam geçirdik. Onu sizlerle paylaşmak istedim. Kadıköy akşamları inanılmaz. Perşembe olmasına rağmen gözlerime inanamadım. Mekanlar full çakıyor. Yani saat herhalde dokuz falandı. Ee, Kadıköy'e ulaştığımda ama bir baktım birçok mekan dolu. Ya bir de birhanelerde şöyle salakça bir mevzu var. Rezerve. Lan birhanede kim masa rezerve eder? Kim neyi rezerve eder? Diyeceksin ki araba göster rezerve listesini. Hiçbir bok gösteremeyecek. Yani müşteri seçiyor, anladın mı? E, tatlı su kurnazlığı yapmaya çalışıyorlar işte. Neyse, benim için önemli değildi. Yani bir tanesinde olmasa öbüründe mutlaka şey yapardım. Bu akşam Old Monkey'e takıldım. Old Monkey ee, güzel bir mekan. İşte o birhanelerin, restoranların, meyhanelerin olduğu sokakta. Biralama muhabbeti. Biliyorsunuz birayı çok seviyorum ben. O yüzden orada takılma ihtiyacı duydum. Ee, bir tane sosis tabağı aldım. Bir tane Old Monkey tabağı aldık. Yani aldım demeyelim. Arkadaşlarla beraber bir tane sosis tabağı, bir tane Old Monkey tabağı aldık. Bol patates kızartması sos eşliğinde. E işte sosis, e, tavuk, soğan halkası falan filan. Yani sosis tabağında sadece sosis ve patates var da diğerinde abidik gubidik şeyler var. Falafel falan filan var da ben hiç uğraşamam falafelle. Ne işim var? Patates kızartması, sosis biranın yanında on numara gider zaten. Hiçbir şeyle değiştirmem. Hiçbir şeyle de değişmem. Hakikaten değişmem. Gerek yok. Ee, mekanlar full çakıyor. Sokak full çakıyor. Ama saat ne zaman ki e, on buçuk oldu, mekanlar boşaldı lan. Ha ben şaşırdım bu arada. Ha. Çarşamba akşamı değil, cuma akşamı değil, cumartesi akşamı değil, mekanlar full çakıyor. Gençler orada, orta yaşlılar, benim yaşımdakiler, herkes orada. Ama e, dediğim gibi on buçuk on bir arası İple kesilmiş gibi veya makasla kesilmiş gibi, iple kesilmiş gibi ne demek lan? Bunu da kimse bilmiyor. Ee, makasla kesilmiş gibi, bıçakla kesilmiş gibi ortalık birdenbire sakinleşti. Okay, no problem. Old Monkey'nin güzel taraflarından birisi gün boyu bira. Yani happy hours yok, gün boyu bira yüz lira. Keyifli. Biramızı içtik, muhabbetimizi ettik. Tabaklarımızı yalayıp yuttuk. Hatta bitmedi. Bitmedi kardeşim, ne yapacaksın? Arkadaş dedi ki kuru yemiş. Gerek yok dedim. Geldi kuru yemiş. Kuru yemişin yarısı bile bitmedi. Of. Ve bütün gece, yani bütün gece derken hemen hemen on bir buçuğa kadar takıldık. Bira, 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 bira. Dediğim gibi kuru yemiş, o tabak bu tabak, keyifli bir akşam geçirdik. Oysa ki ben bu akşam canlı yayın açmayı düşünüyordum. Yetişirim falan diyordum. Canlı yayını yarına erteledik. Nerede yetişeceksin ya? Mümkünatı yok. Hani saat sekizde gittik, onda, on bire yetişiriz. Mümkünatı yok. Eve geldim saat on bir kırk altı mı kırk yedi mi neydi? Düşün sen yani. Kadıköy geceleri insanı kopartıyor. Kadıköy geceleri inanılmaz. Akıllara zarar. Ee, biz de Kadıköy gecelerine takıldık. Ne yapalım? Herkes neyi hak ediyorsa onu yaşıyor. Biz de neyi hak ediyorsak onu yaşıyoruz. Ve hak ettiğimizi yaşamaya tam gaz devam edeceğiz.